Önce hemen olay yerine gidelim, Antalya'ya gidelim. Murat karşımda, detayları bizlerle paylaşacak. Neler söyleyeceksin bize Murat? Aileyle de görüştün bildiğim kadarıyla sen. Evet.
Evet, Balçiçek İlter şu anda Dilara Kandak, 23 yaşında vahşi bir cinayete kurban giden Dilara Kandak'ın yaşadığı köydeyiz. Taziye evindeyiz. İnsanlar geliyorlar, ailenin acılarını paylaşıyorlar. Bizler de aileyle beraberiz. Tabii cinayetle ilgili gelişmeleri de an be an takip ediyoruz. Cinayetle ilgili önemli gelişmeler var. Bunları da an be an takip ediyoruz. Ailemiz şu anda yanımızda, Dilara'nın ailesi yanında, ailesi yanımızda. Dilara'nın beraber yaşadığı Gözde Fedaioğlu kuzeni, yine eniştesi Aytekin Fedaioğlu, yine kuzeni Sabri Koca. Sabri Koca ile de çok iyi anlaşan iki kuzenlermiş aslında. Her şeylerini paylaşan iki kuzenlermiş. O da şu an yanımızda, birazdan sorularımızı cevaplayacak. Ben hemen Gözde Hanım'a başlamak istiyorum. Birçok vaktini sizinle beraber geçirirdi. Belki de her şeyini sizinle paylaşırdı. Dilara nasıl biriydi? Öncelikle başınız sağ olsun ve Dilara nasıl biriydi?
Sağ olun, dostlar sağ olsun. Dilara çok iyi birisiydi. 3 ay boyunca benim yanımda kaldı. Her derdini bana anlatırdı. Yani bütün erkek arkadaşlarına varana kadar her şekilde konuşurdu, bana anlatırdı. Ailevi problemlerine varana kadar anlatırdı. En son bizde kaldığında konuşmuştuk biz onunla. Bir tane erkek arkadaşım var demişti, askerde demişti. Onunla birlikte evlenmeyi düşünüyorum demişti.
Evet. Peki en son ne zaman görüştünüz?
En son ne zaman görüştük? En son ne zaman görmüştüm Aytekin?
40 gün falan.
Aynen.
40 gün.
40 gün.
1,5 aydır kayıptı değil mi Dilara?
1,5 aydır kayıp.
O arada hiç gören ya da nerede olduğunu bilen kimse yok muydu?
Yani sürekli Korkuteli'nde görünüyor dediler. Sürekli arkadaşlarına irtibata geçtik biz. Bakalım falan filan dediler. Biz de dedik ki yani kesin o mu diyerekten söyledik, konuştuk. Evet buydu. İşte akşam saatlerinde saat 7'de dışarıya çıkıp dershanenin önünden koştura koştura gitti. Sürekli bu şekilde söylentiler vardı.
Şimdi kaybolmadan önceki o son günlerini aslında sizinle beraber geçirmiş. Şunu söyleyeyim, hal ve hareketinde bir değişiklik fark ettiniz mi? Yani olağanın dışında bir şeyler var mıydı Dilara'da?
Hayır, hiç fark edemedim. Çünkü Dilara çok deli dolu bir kızdı zaten. Çok enerjiydi. Yani hiçbir şey fark edemedim. Her şeyini gerçekten tamam bana söylüyordu ama bazı şeylerini de söylemiyordu. Çünkü telefonuna bakıyordum. Her tarafında şifre. WhatsApp'ına giriyorsun şifre. Telefonu açıyorsun şifre. Hangi bir şifreyi aklımda tutacağımı da artık şey yapamadım. Yani baktım en son İzmir'de bir tane vardı. İzmir'e kadar gitti. O da askerde. Klimacı şu anda kendisi o da. Onunla dedi evlenmeyi düşünüyorum dedi. Onun ailesi istemedi. Ben dedi dul dedi. İki çocuk annesini dedi alamam dedi. Sana dedi oğlum dedi.
Tekrar çıktı İzmir'den Antalya'ya geldi tekrar. Dedi Gözde abla dedi böyle böyle dediler bana dedi. Ben demiştim zaten sana gitme demiştim dedim. Bu şekilde olaylar bildiğim kadarıyla.
Eşinden ne kadar önce ayrılmıştı? Ne kadar süre önce ayrılmıştı?
2 yıl falan oluyor.
Çocuklarıyla görüşüyor muydu?
Görüşüyordu, alıyordu çocuklarının yanına. Haftanın bir günü mesela 2 gün onda kalıyordu. Diğer günler babasındaydı.
Peki en son 1,5 ay önce kaybolduğu dönemde kiminle yaşıyordu?
Tek başına kendisi ayrı ev tutmuştu. O şekilde tek başına yaşıyordu. Babası gel falan demişlerdi. Biz sana ayrı ev tutalım. Kendi başının çaresine bak demişlerdi.
Evet. Şimdi ben hemen Sabri Koca'ya dönmek istiyorum. Diğer kuzeni. Sabri, biz yayın öncesi de seninle konuştuk. Ben onun elinden tuttum dedin. Hep ona destek oldum dedin. Her şeyini benimle paylaşırdı dedin. Neler konuşurdunuz? Neler anlatırdı sana?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki benim bana anlatacağı şekilde ne kadar anlatabileceği şey varsa o kadar anlatırdı. Çünkü o bayan, ben erkektim. Diğerine hep kardeşime anlatırdı anlatılmayacak şeyleri. Yani bana işte hep verdi, işte mutsuzum, işte ailem yok. Hep bu yerden bahsederdi. Ben derim sabret, herkese atlama derdim. Yani ki bu dünyada herkes iyi insan değil. Herkes senin benim kadar iyi insan değil. Bunu hep anlattım. Çok akıl verdik yani söyledik. Ama maalesef dinlerdi, can kulağıyla gerçekten dinlerdi ama burnuna dikine giden bir kuzendi bizimkisi. Ya, telef oldu bu. Yani
Olağan dışı bir şey sezdin mi sen? Hemen hemen aynı yaş grubu içerisinde olağan dışı bir şey sezdin mi hiç Dilara'da?
olan dışı onu en son geldiğinde bize iki tane arkadaşıyla gelmişti karı koca. Gerçi iyiydi, bu arkadaşlarım bana çok yardımcı oldu. İşte hastalandım, baktı. Yani biz de yemeğimizi yedik, çok sevindik, iyi dedik. Böyle arkadaşlara sahip çıkın, birbirinize destek verin. Ama yani demek ki yanılmışız. Böyle bir şeyde yanılmışız.
Kim bu? Gelen arkadaşları kimdi? Siz tanıyor musunuz?
Mehmetcan eşiyle gelmişti. Mehmetcan ismi. O, oto yıkamacı, pardon, oto yıkamacıydı. Onunla gelmiş. Fazla kalmadı zaten. Bir yemek veya bir çay bir şeyler içtiler. Ondan sonra bir telefon geldi çocuğa, kalkıp gitmişlerdi. Bu en son görüşüm oldu kuzenimi.
Ne kadar süre önce?
Ne kadar oldu? Bayağı olmuştur. Bir ayı geçmiştir.
Peki bu oto yıkamacı kendisi mi oto yıkamacı olduğunu söyledi yoksa siz de araştırdınız mı bu noktada gerçekten oto yıkamacı mı?
Kendinden duyduğum şey. Oto yıkamacı, işte define işleriyle falan uğraşıyorum dedi. Kazıya gidiyorum falan. Böyle muhabbetler olduydu, konuştuydu.
Define işiyle uğraşıyor.
Evet, define işiyle uğraşıyor.
Yine mi
İşte bunları sadece bu kadardı. Pek yani kimsenin ben fazla özeline kadar girmem. Böyle bir şey olacağını bilseydim yani gerçekten onu ben hatta ekmeğimi yedirmezdim o namussuza. Yani bilmiyorum.
Ondan mı şüpheleniyorsunuz?
Tabii ben onu aradım. Biz onu aradık.
Dedik ki böyle böyle biz haberlere kadar çıkacağız. Ve ertesi günü Dilara'nın cesedi ortaya çıktı.
Yani siz bu kişiye ulaştınız, Dilara ile ilgili sorular yönelttiniz ve en son bu noktada medyaya yansıyacağını söylediniz ve ertesi gün Dilara'nın cesedi bulundu diyorsunuz.
Kesinlikle böyle oldu.
Peki bu kişiyi polise bildirdiniz.
Vallahi onu bilmiyorum, bildirmişlerdir. Ben bugün geldim, dün yoktum ben burada. Vardı işlerim vardı, iş için başvuru falan yapmam istendiydi o için. Bugün geldim. Bildirmişlerdir büyük ihtimal.
Peki Dilara size hiç defineden bahsetti mi ya da definecilikten bahsetti mi?
Yok.
Ya da herhangi bir madde kullanılır mıydı? Bundan bahsediyor muydu size?
Madde kullanmazdı. Çünkü ben madde kullandığını anlarım. Yoktu, öyle bir şey yoktu. Çünkü madde kullanılan bir insanın hal ve hareketi, yani yemeği falan iştahı açıktı çünkü. Böyle bir şey yoktu. Yani bu sürpriz oldu bize. Sürpriz yaptı Dilara.
Evet, biz yaptınız ve siz her şeyinizi paylaşırdınız.
Paylaşırdı. Her şeyimizi konuşurduk. Ben derdim yani bak abim anlatırdım bu şekilde yapma, etme. Hayat toz pembe değil. Gitme, etme. Çünkü arkadaş çevresini beğenmiyordu.
Murat, bu define işinden hiç haberdar mı acaba?
Doğru da onun yüzüne karşı da söylüyordum. Arkadaş çevreni beğenmiyorum. Bu kadar. Yani bir kelime bulunmuyor çünkü bu şeyin karşısında.
Yani Dilara bahsetmiş mi işte define işinden?
Peki siz define işinden haberdar mıydınız?
Bir an önce katillerin define işlerinden
Dilara hiç size böyle bir define işinden ya da o kişilerin defineyle uğraştığını bahsetti mi?
yok, o çocuk konuştu. Böyle böyle define işlerine falan ara sıra gidiyorum diye. O çocuk söylemişti. Dilara söylemediydi.
Peki Dilara nasıl bir insandı? Yani gerçekten böyle yani çok saf olur mu ya da çok...
Dilara nazlık bekleyemem çünkü Dilara herkesi kendi gibi gören, iyi insan, iyi niyetli, enerji dolu. Yani yaşama tutunmaya çalışan tek başına bir insandı ya. Tek başına. Bizim ne kadar desteğimiz olursa da olsun ona. Ama bir insanın tabii ki babası kadar, ailesi kadar yakınlık olmuyor bizde. Çünkü o burada, biz Antalya'daydık. İhtiyaçlarını, çocuklarını her şekilde elimizden geldiği kadar maddi manevi ona yardımcı olmaya çalışıyorduk. Ve bizi çok büyük üzüntüye ve hayal kırıklığına uğrattı Dilara.
Peki eski eşiyle problemleri var mıydı ayrıldıktan sonra?
Eski eşiyle problemleri vardı. Evet, dövüyordu. Ve bir gün de bize gelmişlerdi. Ve dedi eve böyle böyle arkadaşı geliyor, çalışıyor. Evde içiyorlar, ben yatak odasından tuvalete bile gidemiyorum. Korkumdan. Yani darplar, dövmeler. Zaten kaydı falan vardır raporlar.
Ayrıldıktan sonra yaşanan olaylar değil mi? Yani ayrıldıktan sonra da eşinden bu şiddeti gördü mü?
Bu hayır, eşinden o şiddeti görmedi. Sadece anneannemin evine bir baskın yapıldığı, orada birkaç münasebe yapıldığı için anneannem araya girerken anneannemi ittiriyor, anneannemin kolu kırıldı ve raporla şikayetçi olmaya gitti karakoldan ama bir şey çıkmadı. Elini kolunu sallayarak geziyordu.
Bu kadar. Evet.
Çocuklar babanın yanında.
Babanın yanında. O baba nasıl bir, ne kadar bir eğitim. Yani çocuklara özellikle maddi manevi yardım bekliyoruz.
Çocukların yaşı?
Biri 3 yaşında, biri 5 yaşında.
Büyük olan kız 3 yaşında, küçük olan erkek.
Yani yardım bekliyoruz maddi manevi.
Peki Murat, Dilara kaybolduktan sonra çocuklara kim baktı?
Ben enişteye dönmek istiyorum Aytekin Bey. Evet Aytekin Bey.
Affedersin Murat. Dilara kaybolduktan hemen sonra son 1,5 ay diyoruz. Çocuklar kimin yanındaydı? Ya bir de o kayıp anını da anlattırır mısın? Yani evden mi kayıp oluyor? Kim fark ediyor? Ne oluyor?
Evet. Dilara kaybolduktan sonra Dilara'nın çocuklarına kim baktı Aytekin Bey?
Dilara kaybolduktan sonra sanırım babasında kaldı. Daha öncesinde 2-3 ay öncesinde 3-4 ay kadar süreyle biz baktık. Böyle.
Peki siz nasıl anladınız kaybolduğunu ya da o kaybolma dönemini anlatabilir misiniz? Neredeydi ve nasıl kayboldu birdenbire ortadan?
Üvey annesi birkaç gün sonra eşime mesaj çekti. Dilara ortada yok işte birkaç gündür göremiyoruz, işte bulamıyoruz. Biz de her gün işte annesine işte babasına mesajlar çektik. Bu kız nerede olabilir, nerededir diye. Her gün mesaj attık, her gün sorduk. İşte geçiştirdiler kimi zaman, işte kimi zaman nerede olduğunu biliyoruz dediler. Kimi zaman dediler ki işte Denizli'ye gitti. İşte kimi zaman işte bulundu dediler. İşte şurada dediler, burada dediler. O şekilde geçti.
Denizli'de olduğunu kim söyledi?
Üvey annesi. Üvey annesi söyledi Denizli'de olduğunu.
Şimdi Murat bir araya girebilir miyim?
O dönemde polise başvurular yapıldı mı ya da kimler yaptı? Bu noktada bir araştırma yapıldı mı?
Biz 2-3 gün kaybolduktan 2-3 güne kadar başvuru yapıldığını biliyorduk. Ama dün karakola gittiğimizde 15 gün sonra babası tarafından başvurulduğunu öğrendik.
15 gün. Murat bir açıklığa kavuşturalım mı? Siz oradasınız, akrabaları biliyor ama biz tam anlayamıyoruz. Şimdi Dilara kendi evinde oturuyordu iki çocuğuyla birlikte. Sonra kayıp olduğunu kim anladı? Ve anladığım kadarıyla baba ve üvey anne çok geç kayıp başvurusuna bulunuyor ve anne tarafını da oyalıyorlar. Ben burada biraz rahatsızlık duydum açıkçası bunları izlerken. Bir sorar mısın lütfen?
Evet, Dilara çocuklarla beraber bir kaybolmadan önce ve daha sonra kaybolma sürecinde polise başvuruda bir netlik yok. Siz 15 gün önce başvurduğunu söylüyorsunuz ama aile kaybolduğu dönemde başvurduğunu söylemiş. O dönemi konuşabilir miyiz? Yani nasıl kayboldu, size nasıl haber ulaştı ve daha sonraki süreçte neler yaşandı?
Ya.
Sizden alalım o zaman. Sizden alalım. Yani o dönemde siz 15 gün önce başvurulduğunu söylüyorsunuz. Emniyetten böyle bir açıklama yapıldığını söylüyorsunuz. Siz ama ailede ilk kaybolduğu dönemde bu başvuruyu yaptığını söylüyor ve size üvey annesi haber veriyor. Evet. Kayboldu. O dönemde babasıyla beraber mi yaşıyordu?
O dönemde tam emin değilim ama biz de ilk günlerde başvuru yapıldığını biliyorduk. Ama biz dün akşam karakola ifade vermeye gittiğimizde oradan bize 15 gün sonra ifade verildiğini söyledi. Yani 15 gün sonra babasının gelip de işte kızım kayboldu dediğini söylediler. Biz o şekilde öğrendik yani.
O dönemde çocukları yanında değildi değil mi? Kaybolduğu dönemde çocukları yanında değildi.
Yok, hayır değildi. Hayır değildi.
Babanın yanındaydı çocuklar.
Evet, kendi babalarının yanındaydı.
Kaybolduğu dönem içerisinde de yine aynı şekilde babası baktı çocuklara.
Doğru, evet.
Velayet annede miydi?
Velayet annedeydi. Velayet annedeydi. Şu anda tabii ki babasında.
Şu anda babasına. Ama şu kaybolduğu dönemdeki polise başvuru süresi halen netlik kazanmış değil, değil mi?
Evet, yani biz açıkçası karakoldan bize söylediklerine göre söylüyoruz. Karakoldan bize 15 gün sonra dedi değil mi? 15 gün sonra başvuru yapıldığını söylediler.
Siz o dönemde aile babasıyla ya da üvey anneyle görüştünüz mü hiç? Bu noktada siz bilgi alışverişinde bulundunuz mu? Hani nerede ne yapıyor ya da az önce bir Afyon, Denizli değil mi?
Çok acayip bir durum bu.
Bir Denizli şey vardı.
Biz hemen hemen her gün, her dakika hatta.
Bu anormal bir şey.
Yani biz açıkçası 40 gündür rahat uyku uyuyamıyoruz. Çünkü ya benim kızım gibiydi. Ya ben kendi evimde baktım. Çocuklar da benim çocuklarım gibiydi. Yani şu anda çok üzücü. Yani çok da bir şey söyleyemeyeceğim.
Murat, rica etsem beyefendiye kulaklığı verir misin?
Çocuk şu an babanın yanında. Yetim kaldı.
Ben de bir başın sağ olsun demek istiyorum. Beyefendiye bir kulaklığı verir misin lütfen?
Ha ben. Balçiçek Hanım, diğer tarafı takabilirsek şöyle ben de şöyle geçeyim.
Merhabalar.
Sesim geliyor herhalde. Öncelikle başınız sağ olsun.
Alo. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Gerçekten biz perişan olduk. 23 yaşında gencecik bir genç kadın.
Dinliyorum.
Sizi düşünemiyorum bile ne kadar kötü olduğunuzu. Çok haklısınız. Fakat tabii bunun failinin bulunması lazım. Bu ortada kalacak bir iş değil ve hesabının sorulması lazım. Gencecik bir hayat gitti. O yüzden sizin söylediklerinizi çok önemsiyorum ben. Yani 15 gün sonra kayıp ilanının verilmesi veya daha geç. Yani burada bir ihmal mi var? Yani siz bu kadar canınız Dilara, ne hissediyorsunuz? Öncelikle onu sormak istiyorum. Yani bir ihmal mi var, bir şey mi var, ne var?
İnanın hiç bilmiyorum. İnanın hiç bilmiyorum. Acımız çok büyük. Yani şu anda da konuşacak durumda değilim açıkçası. Ya benim kızım gibiydi. Ben öyle gördüm. Acımız büyük. Yani şu anda da zor konuşuyorum zaten.
Peki, teşekkür ederim o zaman.
Bir an önce bulunmasını istiyoruz. Devletimize güveniyoruz. Size güveniyoruz.
Şimdi elimizden geleni yapacağız tabii ama detaylara sahip olmamız lazım ki Dilara'ya kimler bu tuzağı kurdu, kimler kaçırdı veya kimler istedi.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Evet.
Belli ki ben şöyle anlıyorum sizin konuşmanızdan. Çok iyi niyetli, son derece neşeli ve herkese inanan, demin yan tarafta da kuzeni vardı aynı yaşlarda, o da anlatıyor. Yani herkese inanan anladığım kadarıyla ve iyi niyetli bir genç kadın, değil mi?
Evet. Evet, evet, aynen. Çok iyi niyetli bir kadın. Herkese inanan, herkese güvenen, kimseye zararı olmayan, kimseden bir şey beklemeyen.
Ve anladığım kadarıyla da demin söylediği gibi hani bir yeniden yuva kursun, evlensin, hayatı, geleceğini garanti altına alsın gibi bir aslında herkesin hayal ettiği bir gelecek hayali var genç kadının.
Evet. Doğrudur, evet, doğrudur, evet, aynen, aynen. Çok iyi niyetli bir kızdı yani, çok iyi niyetli. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Çok seviyorduk. Böyle olmamalıydı. İnşallah en yakın zamanda bulunurlar.
Peki Murat, belki diğer kişilere sen sormak istersin, onlar ne düşünüyorlar diye, özellikle kuzeni orada, hani bu kayıp başvurusu gerçekten geç yapılmış. İstersen bir de ona soralım, genç kuzene de soralım. Yani söyleyecek şey az tabii.
Hemen hemen yöneltiyorum sorumuzu. Sabri, kayıp başvurusu çok geç yapılmış. Çünkü 1,5 ay önce kaybolmuş ama 15 gün önce yapıldığı söyleniyor. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir ihmal mi var?
Sevgi, sevmek veya sevmemek budur yani, başka bir şey. Benim bir çocuğum değil bir saat geç bir yer kalmış olsa yani ben ortalığı yıkarım. Bırak 15 gün.
Ben de öyle düşünüyorum. Ne demek 15 gün?
Yani her şey özetleniyor zaten bu. Biz onu daima, ben onu daima arardım, sorardım. Ne yapıyorsun? Bir isteğin maddi manevi hiç fark etmez. Devamlı daima yanında olduk onun. Ama arkadaş çevresi yedi. Arkadaş çevresi, ben de her zaman demiştim. Arkadaş çevresi senin kötü. Ben bunun yüzüne karşı söylüyordum. Arkadaş çevresi yedi bunu. Başka bir şey değil yani bu.
Peki bu 1,5 aylık süre içerisinde sen bir araştırma yaptın mı?
Hangi arkadaş çevresi?
Kendi çapında bir araştırma yaptın mı hiç? Ya da ulaştığın bir şeyler var mı?
Çapında araştırma
Bu arkadaş çevresi derken kimleri kastediyorsun?
tanımıyorum. Sadece gördüğüm kadarıyla internette bazen canlı yayın yapardı. Böyle işte benim arkadaşım sadece profil resminden. Baktığım zaten insanın anlıyorum yani nasıl insan olup olmadığını ben anlıyordum direkt. Yani değiştirmesini hep tavsiye ediyordum. Bak hiçbir zaman dostum, sadece dostum biziz. Rahmetli daima söyledik. Hep anlattık ama o şefkati bize değil onlarda aramaya çalıştı.
Hiç ulaştığın arkadaş çevresi oldu mu ya? Bu 1,5 aylık süreç içerisinde ulaştığın, görüştüğün.
Görüştüğüm olmadı. Çünkü her şeyin kuralına göre de devlet o işi yaptığı için benim o şeye yetkim falan olmadığı için ben girmedim.
Murat, Dilara sosyal medya hesaplarından
Sadece bildiklerimi anlattım karakollara. Bu yani.
son derece değişik şeyler paylaşmış. Biz izleyicilerle daha paylaşmadık ama paylaşacağız. Birazdan gösteriyoruz zaten. Konuşacağız üzerine ama ne düşünüyor acaba? Onları gördü mü sosyal medya hesaplarındaki paylaşımları?
Sabri sen Dilara'nın sosyal medya hesabındaki paylaşımları hiç gördün mü? Çok ilginç paylaşımları var. O paylaşımlarda ne anlatmak istiyordu Dilara?
Mutsuzluk. Bir yuvası yani yuva, bir yuvam olsun. Zaten bir sefer. Yani 40 yaşında bir kadının yaşayacaklarını bu 23 yaşında yaşadı. Budur yani. Yani evlenip mutlu işte erkek arkadaşım var nasıl? Yani hepsini bize anlatırdı. Ben ona göre işte iyi, kötü hepsini söylerdik. Ama paylaşım şeylerinde hiç böyle yani kötü bir şey görmedim. Yani görenler varsa bilmiyorum. Yani hiç kötü bir şey görmedim. Daima enerjik doluydu yani benim daima gördüğüm. Sonra birden kayboldu zaten ortadan. Birden telefonları kapandı, kayboldu.
Çok sık kullanır mıydı sosyal medyayı?
Çok. Bir kahve yapar, bir canlı yayın yapardı. Böyleydi yani. Çok sık kullanırdı. Yani diğer elinden telefon düşmezdi. Ondan dolayı birden kaybolması falan anladık. Yani bunun başına bir iş geldiğini anladık biz.
Artık kullanmamaya başladı. Bu 1,5 aylık süre içerisinde hiç kullanmadı değil mi?
Kesinlikle kullanmadı. Başka hesaplardan açılmışsa onu bilmiyorum. Başka isim değişikliğinden ama o hesaplarından biz hiçbir şey görmedik yani. Aradık sosyal medyada çok aradık ama hiçbir şey bulunamadı. Ve bir emlakçı vardı, başvuru yapmış. Orada kamera kayıtları filan var dedilerdi. İşte ertesi günü bu cinayet olayı vereceklerdi. Ve enişteme gönderecek.
Bu emlakçı Korkuteli'nde mi, Antalya'da mı?
Korkuteli'nde.
Korkuteli'ndeki bir emlakçı iş başvurusuna gidiyor.
Arabadan kız inmemiş bizimkisi. Sadece adamlar inmiş. Zaten o adamla konuştuğumuzda söyledi. Zorla alını konulu belliydi dedi kızın dedi. Ve o zaman niye telefon açıp bir polise ihbar etmediniz onu anlamadım. Ona tepki gösterdim. Ve ertesi günü zaten ölüm haberi geldi.
Peki bu kişiler, bu emlakçı Korkuteli'nde. Bu kişiler, Korkuteli küçük bir yer, herkes birbirini tanıyor. Bu kişileri tanımıyor mu bu emlakçı? Hiç Korkuteli'nde görmemiş mi? Sordunuz mu bunu?
Onu iletişime geçmedim. Sadece duyduğum kadarıyla böyle oldu. Yani arabadan indirmemişler zaten. Onlar bir de borç para istemişler adamdan. Önce avans istemişler. Adam bilmiyorum vermiş mi vermemiş mi?
Çok karışık bu işler. Mehmet Bey. Çok karışık.
Siz Aytekin Bey, siz bu görüşmeyi yaptınız değil mi?
Peki Murat.
Hemen siz şöyle alayım. Siz bu emlakçıyla siz görüştünüz. Ne?
Yo, sor lütfen sorunu, bekliyoruz, affedersin.
Evet. Evet, emlakçıyla siz görüştünüz. Emlakçıyla neler konuştunuz ve bu ne zaman yaşandı?
Emlakçıyla biz işte geçtiğimiz cumartesi günü akşam biz artık çok yani her gün yoğunlaştık ama cumartesi günü biraz daha fazla işte akrabalar toplandık. Biraz daha yoğunlaştık olaya. Birkaç arkadaşını aradık. Az önce Mehmetcan dedi arkadaşını aradık. Ona sorduk. Ondan işte emlakçı var. Emlakçıya başvuru yapmaya gitmiş. Orada olduğunu söylediler. Ondan sonra biz emlakçı ile iletişime geçtik. Gece saat 1 civarlarındaydı. Görüştük. Emlakçı Antalya'da olduğunu söyledi. Biz bilgilendirdik. Ben eniştesiyim dedim. İşte ortada yok dedim. 40 gündür aşağı yukarı ortalama. Sorduk. Ondan sonra meşgulüm dedi. Kapattı. Tekrar aradı. Dedik işte abi 22 Şubat galiba. 22 Şubat saat 11 çeyrek geçe civarlarında bize geldi. İş başvurusu yaptı. Yalnız onun da şüphelendiği bir şey olmuş. Bize öyle söyledi. Dedi ki abi kız çocuğu arabanın arka tarafında duruyordu. Yanındaki erkek arkadaşı geldi. İşte biz yeni evlendik. İş arıyoruz demiş. Ondan sonra dedim ki peki sizde kamera kayıtları var mı? Var abi dedi. Ben sabahleyin yani pazar günü, geçtiğimiz pazar günü sabah saat 8 gibi Korkuteli'ne geleceğim ve kayıtları size atacağım dedi. Pazar günü geldi. Kayıtları atacağım dedi. Atmadı. Sürekli telefonu meşgul almaya başladı. Biz de dün akşam işte karakola gittik ifade vermeye. İfade verirken de söyledik bunları. Meğerse adam zaten açtığı gün kapatmış dükkanı. Yani
Komple dükkanı kapattı.
Allah Allah.
dükkanı kapatmış gitmiş. Yok.
Bir de ulaşamadınız kendisine.
Bir daha ulaşamadık, evet.
Peki Murat, çok ilginç tabii bu detaylar. Biz döneceğiz oraya tekrar.